Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nijerya Deniz Kuvvetleri Komutanı Koramiral Avvıl Zübeyru Gambo, DEARSAN Tersanesi'ni ziyaret ederek Nijerya donanması için üretilen O P V yetmiş altı gemisinde incelemelerde bulundu. DEARSAN Tersanesi'nin Nijerya için inşa edeceği açık deniz karakol gemilerinin kızağa konulması töreni, Dearsan'ın Tuzla'da konuşlu tersanesinde gerçekleştirilmişti. Nijerya Savunma Bakanı Sayın Beşör Salihi Magashi himayesinde, on altı Eylül iki bin yirmi iki Cuma günü gerçekleştirilen törene, DEARSAN Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aziz Yıldırım, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Sayın Ercüment Tatlıoğlu, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Sayın Muhsin Dere, Nijerya Büyükelçisi Sayın İsmail Abba Yusuf, Nijerya Savunma Bakanı Sayın Beşör Salihi Magashi ve Nijerya Deniz Kuvvetleri Komutanı Koramiral Avvıl Zübeyru Gambo'nun yanı sıra, birçok deniz kuvveti mensubu, yerli ve yabancı misafir ve çok sayıda yerli ve yabancı basın mensubu katılmıştı. Yapılan konuşmaların ardından, DEARSAN Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aziz Yıldırım, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Sayın Ercüment Tatlıoğlu, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Sayın Muhsin Dere, Nijerya Savunma Bakanı Sayın Beşör Salihi Magashi ve Nijerya Deniz Kuvvetleri Komutanı Koramiral Avvıl Zübeyru Gambo temsili kaynak törenine iştirak etmişlerdi. Protokol üyelerinin toplu fotoğraf çekimi ve günün anısı için hazırlanan hediye takdiminin ardından konuklar, DEARSAN Tersanesi'nde kurulmuş kokteyl alanına geçip Nijerya Deniz Kuvvetleri için üretimine başlanan iki adet yetmiş altı metre karakol gemilerinin inşa edilen ilk bloklarını incelemişlerdi. Dearsan'ın açık deniz karakol gemisi O P V yetmiş altı, modüler mimarisi ile devriye görevlerinden arama kurtarma ve yüzey harbine varıncaya kadar birçok farklı görevi yerine getirebilmektedir. dört dizel motor ve iki C P P pervaneden oluşan Kodat tahrik sistemine sahip gemide üç adet dizel jeneratör bulunmaktadır. Farklı baş topları, uzaktan komutalı silah sistemleri ve savaş zamanı satıhtan satıha ile donatılabilen O P V yetmiş altı kullanıcının ihtiyaçlarına göre donatılabilir.